18'e koyarım dedi. O yolu size bırakırım. Yukarıdan gelişine verecekti. Buradan da bir kapı açacaklardı. Araba şurayı mı böyle?
Evet. Şu şekilde köşede orta yere kadar.
Ya şu güzelliğe bakar mısın? Çok güzel bir bina.
Kadın da çok güzelmiş ha.
Az önce söylediğimiz yol buradaki yolu açacak.
O senin güzelliğin. Bu otogarın kendi fiziki koşullarından kaynak yıllardan beri taşıma işi yapan <clears throat> yolcularımızı, hemşehrilerimizi Türkiye'nin dört bir yanına taşıyan otobüs firmalarımız başta olmak üzere buradaki taşıma işi yapan tüm işletme sahiplerimizle bir aradayız. Burada hem 2025 yılında bundan sonraki süreçte taşıma ile ilgili gerek otogar içerisindeki meseleleri konuşmak, gerek bundan sonrası için yollarımızın durumunu konuşmak adına biz istişarede bulunacağız. Teşekkür ediyorum sizlere de çalışmalarınızdan dolayı, bugüne kadar halkımıza vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyoruz. Burada Adıyaman'ın her tarafında <clears throat> Adıyaman Belediyesi olarak halkımızın bütün farklı kesimleriyle, STK'larıyla, sivil toplum örgütleriyle, iş insanlarımızla ortak bir dayanışma ve Adıyaman ruhuyla hareket edip şehrimizin yaralarını saracağız. Bu kentin 6 Şubat'ın yaratmış olduğu yıkımı ortadan kaldıracağız. Birlik beraberlik içerisinde şehrimize hep beraber sahip çıkacağız. Hayırlı işler, iyi yolculuklar. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Merhaba, iyi misiniz? Sağ olasın. İyi yolculuklar. Kolay gelsin.
Bir de başkanım o yer tespitini de yaptım.
2025 hediyemiz olsun.
Yer tespiti de yaptım.
Hadi bakalım. Başka var mı?